Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize yeniden merhabalar sevgili çocuklar. Bugün atölyede sizler için matematik dersim var. Peki matematik dersinde konumuz ne? Paralarımız. Evet, Türk lirasını öğreniyoruz bugün. Neden? Çünkü bundan önceki videoda biz e, toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler çözdük hatırlarsanız. Hatırlamayanlar için de zaten bu videonun üzerine pinleyeceğim ben. Onu tekrar izleme şansınız olur çocuklar. Problemlerin içine artık biz paralarımızı da katacağız. Dolayısıyla bizim paralarımızı öğrenmemiz gerekiyor. Onun için ne yapıyoruz? Bu videoyu da çok dikkatli bir şekilde izleyip etkinliklerimizi yapmaya çalışıyoruz. O zaman ne yapalım? Hemen konu anlatımına geçelim çocuklar. Evet sevgili çocuklar, şimdi şu iştah açıcı görselle paralarımızla ilgili fikir edinmeye çalışalım biz. Hepimiz ailelerimizle birlikte bir pazara, bir markete, bir manava gitmişizdir değil mi? Karşımıza böyle çok iştah açıcı meyveler, sebzeler vesaireler çıkıyor. Ve bunların üzerinde bazı etiketler görüyoruz biz. Üzerlerinde rakamlar yazıyor, kenarlarında bazı semboller var. İşte bunlar bizim paramızın yani Türk lirasının sembolü çocuklar. Bu dersimizde de bunları tanımaya çalışacağız. Daha detaylı bir şekilde aşağıda size anlatmaya devam ediyorum ben. Sevgili çocuklar, şu anda ekranda gördüğünüz bizim kağıt paralarımız. En küçük kağıt paramız beş lira. Bakın iki yüzü de farklı olarak buraya koydum ki gördüğünüzde yabancılık çekmeyesiniz diye. İkincisi on liralık banknotlarımız. Hemen altında yirmişer liralık banknotumuz var ve altında da elli liraları görüyorsunuz çocuklar. İki yüzü de burada. Bunlar dışında bizim yüz liralık ve iki yüz liralık banknotlarımız da var ama bu sene görmemiz gereken miktar buraya kadar verilmiş kitaplarımızda çocuklar. Önümüzdeki yıllarda konu anlatımlarında yeri geldikçe daha büyük olanları da işleyeceğiz. Tekrar söylüyorum, şu anda en küçük olarak kullandığımız kağıt paramız beş lira ve ders kitaplarımızda, birinci sınıf ders kitaplarımızda, müfredatımızda olan elli lira çocuklar. Bu taraftakiler arka yüzleri, bu taraftakiler ön yüzleri. Bakalım biz bu kağıt paralarımızla neler yapabiliyoruz? İsterseniz onu da anlamaya çalışalım. Sevgili çocuklar, kağıt paralardan değeri en küçük olan beş Türk lirası, değeri en büyük olan elli Türk lirasıdır. Kağıt paraları yiyecek, et, meyve, peynir gibi ve giysi alırken, ev kirası ve faturalarımızı öderken kullanırız. Yani bizim daha büyük miktarlarda ödeme yapmamız gerektiği zaman ne yapıyoruz? Biz daha büyük miktarlarda olan kağıt paralarımıza ihtiyaç duyuyoruz. Bunlar dışında bizim bir de madeni paralarımız var. İsterseniz onlara da bakalım ve onları da nerelerde kullandığımızı anlamaya çalışalım.
Evet, buradakiler de madeni paralarımız. En küçük madeni paramız burada gördüğünüz gibi bir kuruş. Sonra neyimiz var? beş kuruşumuz. Sonra on kuruş, sonra yirmi beş kuruş, sonra elli kuruş ve sonra bir lira. Dediğim gibi madeni paralarımızın en küçüğü bir kuruş, en büyüğü bir liradır. Peki bunları nerelerde kullanıyoruz? Bir de bunun kullanım alanlarına bakalım. Sevgili çocuklar, az önce de söylediğim gibi madeni paralardan değeri en küçük olan bir kuruş, değeri en büyük olansa bir Türk lirasıdır. Madeni paralarımızla ne yapıyoruz? Biz nerelerde kullanıyoruz bunları? Mesela simit alabiliyoruz. Küçük boy bir içecek alabiliyoruz. Ekmek alabiliyoruz. Kalem, silgi gibi ihtiyaçlarımızı almak için ne yapıyoruz biz? Daha küçük değerdeki madeni paralarımızı kullanıyoruz çocuklar. Çocuklar, videonun başında da size bahsettiğim Türk lirasının sembolü bu. Değeri küçük olan paralarımızı biz kuruşla, değeri büyük olan paralarımızı da Türk lirası ile ifade ederiz. Peki bunları nasıl kısaltırız? Her defasında Türk lirası ya da kuruş olarak yazmayız. Kısaltma kullanırız çocuklar. Kuruş yazarken gördüğünüz gibi K R harfini yan yana getirip nokta koyarız. Türk lirası yazarken de büyük harflerle T L olarak yazarız. Evet çocuklar, bugünlük size anlatacağım konu paralarımızla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte matematikteki problemlerimizde paralarımızla olacağı için bu konuya genel bir giriş yapmamız gerekiyordu. Dersime katılıp beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.